Şimdi, şimdi burada dinozorumuz ağzı var arkadaşlar. Bakın nasıl oynuyor. Köpek balığı gibi. Burada da bizim ayımızın eli var. Mavi eli. Tı tı tı. Ona tokat attı. Ee, düştü. Düştükten sonra e, arkadaş oldular. Sonra örümcek adam geldi. Adam da arkadaş oldu. Sonra araba çarptı onlara. Sonra da ayı kardeş zıpladı, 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 zıpladı. Ona araba çarpmadı. Ve o da oynamaya başladı. O da, o da annesi çağırdı. An, o da uçarak annesinin yanına gitti. Bakın bu benim ayıcığım. Şimdi size anlatacağım. Şimdi size bir kitap okumamı ister misiniz? Ben çok güzel okuyorum. Tamam durun getireyim o kitabımı. Okuyorum. Seviyorsunuz değil mi? Çekiyorum. Burada yedinci video. İzleyeceksiniz he. He he. Değil mi? İzleyeceksiniz he. Çok havalı dinozorlar. Geri döndük. Şu, şu koca dişli korkunç yaratığa bir bak. Acaba bir ejderha mı? Gördüğünüz gibi. Bakın bu. Hayır, bu bir dinozor ejderha. Aksine dinozorlar geç, geçer, geçekti ama uzun zaman önce soyları tükendi. Neymiş? Tyrannosaurus Rex. Rex, Rex. <laughs> Ferited. Bu kitap güzel ha. Siz almak isterseniz ee, şuradan abone olun. Artık dünyada olmasalar da bu film fantastik canavarlar bizi hala büyülüyor. Kabul edelim, dinozorlar dinozorlar. Gördüğünüz gibi bakın papyonu var. <laughs> Komik bir dinozor. Çok havalıymış. Dinozorlar milyonlarca bir ee, bay bay. Video video.